Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün de kare lif modeli yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok da kolay bir model. Hemen şöyle bir de yakından göstereyim. Şöyle teyzeniz yakından göstersin. Dediğim gibi çok kolay, çok da güzel bir model. Hemen şuradan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 fıstıkla başladım ama teyzeniz küçük bir şey göstereceği için hemen ipini alsın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şöyle kenara çekelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. Şöyle ben fıstığımızı yapalım. Siz 20 fıstıkla başlayın. Karelisi tam güzel oluyor. 20 fıstık yaptıktan sonra 21'i kapatın. 22'yi kapatmayın. Hemen şuraya düze düz bir sıra beyaz yapın. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Teyzeniz küçük bir parça yaptı. Bir sıra beyazdan sonra tekrar bir tane beyaz fıstık yapalım. Bir tane beyaz fıstık yaptım. Hemen yeşil ipinizi alıyorsunuz. Hemen şu üstten şöyle uzaktan göstersin teyzeniz. Şu beyaz ip içinden geçiyor.
Üçünü beraber kapatıyoruz. Tekrar bir tane yeşil. Yeşilinizi bırakıyorsunuz. Beyaz ipinizi alıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyoruz. İki tane beyaz yapacaksınız şimdi. Şimdi şöyle 1, 2 beyazdan sonra beyaz ipinizi bırakıyorsunuz. Yeşil ipinizi alıyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ve şimdi yeşil ipinizi kopartacaksınız. Dönüyorsunuz. Dönünce şuradan yeşil ipinizi alıyorsunuz. Kopartıyorsunuz. Koparttıktan sonra da şöyle içinden geçiriyorsunuz. Allah'ım hamdü senalar olsun.
Bir tane kapatıyorsunuz, öbürü kapatmadan ve beyazınızı bırakıyorsunuz. Herhangi bir renk, hangi rengi seviyorsanız. Bakın şurada iki tane beyaz var. Hemen şuradan pembe rengimizi aldık. Üçünü beraber kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Üçünü beraber kapattık. Şimdi yeşil ipinizi alıyorsunuz. Hemen şuradan geri yeşil ipinizi bırakıyorsunuz. Pembeyi alıyorsunuz. Bak tekrar göstereyim. Hemen şuradan. Bunlar içinden geçiyor. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şimdi pembeyi de bırakıp beyazı alıyorsunuz. 1, 2. Üçünü beraber kapatıyoruz. Emin olun çok kolay bir model. Öyle karışık falan değil. Bakın beyazı yapıyorsunuz. Geri beyazı bırakıp pembeyi alıyorsunuz.
Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Allah'ım hamdü sanalar olsun. Geri pembenizi bırakıp yeşilinizi alıyorsunuz. Şimdi yeşilimizi kopartacağız. Allah'ım hamdü sanalar olsun. Dönüyoruz. Şimdi şuradan yeşil ipinizi aynı şöyle yapıp buradan kopartıyorsunuz. Koparttıktan sonra da şöyle içinden geçiriyorsunuz. Şimdi Allah'ım hamdü senalar olsun. Pembe ipimizi alıyoruz.
Ve beyaz ipimize devam ediyoruz. 1, 2, 3. 3 tane beyaz yaptıktan sonra pembe ipinizi alıyorsunuz. Üçünü beraber ve burada pembe ipinizi kopartıyorsunuz. Koparttıktan sonra şöyle içinden geçiriyorsunuz. Beyaz ipinizi alıyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Ondan sonra bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Bir sıra sade beyaz yapıyorsunuz. Ondan sonra sarınıza başlıyorsunuz. Şu kenar işlemesini de küçük bir şey göstereyim. Herhangi bir yerden başlıyorsunuz. Bir tane zincir aynı yere. Şimdi şu köşede bir tane fazla yapıyorsunuz ki modeliniz bürüşmesin. Şurayı bir hızlıca teyzeniz yapsın. Bir tane zincir çekiyorsunuz köşede. Sadece köşeden köşeye yapıyorsunuz. Bir tane tekli. Bakın bir tane tekli yapıyorsunuz. Tekrar bir zincir aynı yere. Bir de şuraya. Böyle etrafını tamamlıyorsunuz.
Şöyle şurada bir tane tekli yapıyorsunuz. Teyzeniz şimdi modeli göstersin. Bakın şu köşelerinde bir tane tekli yapıyorsunuz ki model düzgünce olsun. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Ama kapatmadan önce tekrar söyleyeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 fıstık yapıyorsunuz. Karelisi tam oluyor. Bir sıra sade beyaz yapıyorsunuz. Ondan sonra bir tane beyaz. Gördüğünüz gibi bu modeli yapıyorsunuz. Arası iki tane beyaz oluyor. Sonra öbür sırada zaten gösterdim modelimizi. Arasında bir beyaz, bir sıra sade beyaz yapıyorsunuz. Ondan sonra sarı yapıyorsunuz. Kaç tane modelden yaptığımı da göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 modelden bitirmişim. Biterken bir sırada beyaz yapıyorsunuz. Sonra kenarını yapıyorsunuz. Gerçekten böyle gördüğünüz gibi hani karışık falan değil. Çok kolay bir model. Çok da güzel bir model. Hanımlar, teyzenizi unutmayın. Abone değilseniz abone olup yorum yazarsanız, bir de beğeni yaparsanız teyzenizi mutlu edersiniz. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.